Hmm.
Tombiş bak şuraya da sür, şurada boşluk kaldı.
Hmm.
Yapıyorum yapıyorum Gökçe abla valla ruj da sürdüm ona, çok komik olmadı mı?
Ay karnım ağrıdı, karnım ağrıdı gülmekten.
Ne yapıyorsunuz siz be, ne yapıyorsunuz?
Ay, şöyle şöyle şöyle.
Ya uyurken ne yapıyordunuz siz bana?
Tombiş sakla elindekini, sakla elindekini.
<laughs> Sakladım sakladım, tipine bak şunun Gökçe abla.
Ay şunun haline bak.
Ya siz niye bu kadar gülüyorsunuz ya?
Ay karnım ağrıdı.
Lan bu ne? Ne yaptınız siz bana?
Hı? Seni azıcık tatlı bir kız yaptık.
Abi.
Gürol yaptık.
Evet evet Gürol amca, şimdi artık bundan sonra adın Gürol.
Gürol. <chuckles>
Ya yürüyün gidin, benim bu halim ne böyle, makyaj yapıp saçımı boyamışsınız, gidin ya. Ya abi.
Ö, ya da Gülnaz koyalım adını.
Of benim bu tipim ne böyle ya.
Ne dersin Gülnazcığım?
Of of. Ya yürü git ya, yüzümü temizlemem lazım. Şuna bakın arkadaşlar ya. Ben uyurken bana makyaj yapmışlar ve saçımı boyamışlar abi. Gerçekten de çok kötü bir şey. Dur şöyle bir yüzümü yıkayayım da yüzümü temizleyeyim. Şu saçlarımı da şöyle bir temizleyeyim. Hıh, hıh, tamam. Oh be. Artık yüzüm tertemiz oldu, saçlarım da eski haline döndü. Ulan siz şimdi görürsünüz lan. Siz şimdi görürsünüz asıl. Hıh, ben gidiyorum evden. Ne yapıyorsun be?
O suyun bombası.
Bak hala utanmadan beni trollüyorsunuz. Ben bu evden gidiyorum.
Hoppa. <chuckles> Ha?
Ne diyorsun Gökçe amca?
Aa.
Gidiyorum. Siz beni trollediniz ve bana makyaj yaptınız. Gerçekten hiç hoş bir şey değildi. Gidin buradan.
Ya Gürol ne alıngansın, gel buraya.
Çok da umurumda, sanki çok da umurumuzda. Popişimi.
Pışık pışık.
<laughs>
<chuckles> Gel Tombiş biz de hamburger yiyelim.
Siz şimdi görürsünüz.
Hadi gidelim bakalım Gökçe abla.
Siz şimdi görürsünüz bakalım. Siz hamburgerinizi yiyin. İşte burada catnap iksiri. Arkadaşlar şimdi bu catnap iksirini içeceğim ve catnap'e dönüşeceğim. Ondan sonra Gökçe'yle Tombiş'i trolleyeceğim. Çünkü onlar beni trolledi ve bu trolü hak ettiler. O zaman şimdi içiyorum abi iksiri. İşte bu. Arkadaşlar şuna baksanıza, catnap'e dönüştüm abi. Oy ne kadar korkuncum. Neyse şimdi arkadaşlar şöyle Game Mode üçe geçelim. Bakalım acaba bunlar içeride ne yapıyor? Bakalım şöyle. Bunlar oturmuş. Oh afiyetle yemeklerini yiyorlar.
Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam.
Tombiş ya. <chuckles> Gürol'un ifadesini asla unutmayacağım ama. <chuckles> Çok komikti.
Vallahi Gökçe abla çok komikti, ben de çok komikti vallahi, altıma yaptım gülmekten. <laughs>
Şunlara bak ya. Hala benim hakkımda konuşuyorlar. Ulan siz şimdi görürsünüz. Arkadaşlar havayı şimdi bir karanlık yapayım da bunlar altlarına korksunlar. Şöyle komutumuzu yazalım bakalım şöyle. İşte oldu abi. Hava karanlık oldu.
Hı? Tombiş?
Ana! Gökçe abla, hava niye akşam oldu bir anda ya?
Ne alaka ya? Ee, bilmiyorum ki.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu oğlum, niye ama gündüz niye akşam oldu?
Ee, üçtü saat. Nasıl olur? Öğlen üçte hava kararmaz ki.
Evet kayaymış. Allah Allah. Tövbe bismillahirrahmanirrahim Gökçe abla, ben korkuyorum.
Ee, Tombiş, Bir şey olmaz ya. Herhalde güneşin önüne şey bulutlar geldi. Hadi gel bakalım.
Ben elime sopaydım Gökçe abla. Ne olur ne olmaz bir şey bir şey değilse kafasına tak diye vuruyorum.
Ya Tombiş kim gelecek Allah aşkına?
Aynen aynen.
Hadi gel buraya.
Aynen Tombiş. O sopada Catnap'i durdurabilecek. O zaman şimdi arkadaşlar şöyle tekrardan Game Mode bire geçelim. Görünür olalım şöyle. Ve şimdi sesimizi değiştirelim.
Ha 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 ha. Tombiş ve Gökçe, bahçeye gelin.
Hı hı. Tombiş?
Gökçe abla ses geliyor bahçeden.
Bu ses ne?
Çok korkunç bir ses.
Hı?
Gökçe abla.
Tombiş!
Aaaa, bu ne?
Tombiş! Catnap! Tombiş! Catnap! Tombiş!
Aa, gelin buraya.
Ah!
Gökçe abla geldim geldi kaç.
Ah!
Gökçe abla kaç kaç kaç.
Olamaz! Ah! Ah!
Ha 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 ha.
Önünü kapattım. Kapat kapıyı. Ah!
<laughs> Tekrardan şöyle görünmez olalım arkadaşlar. Aha, görünmez oldum.
Gökçe abla kayboldu. Nereye gitti bu, nereye gitti?
Ah! Bilmiyorum ki Tombiş, bilmiyorum. Nereye gitti bu? Tombiş sen de gördün mü? Bize doğru koştu. Bize zarar vermeye çalışıyor. Çok korkunçtu.
Evet Gökçe abla bize doğru koştu. Vay yaptı. Vallahi korktum. Ay.
Kesin havayı da bu bunun yüzünden karardı. Tombiş felaketler mi kopacak acaba? Ne olacak dersin?
Arkadaşlar tekrardan şöyle burada bir görünür olalım. Tekrardan şöyle Game Mode bire geçelim.
Ha ha ha. Siz Gürol'u trollediniz.
Ha? Hayır, hayır.
İyi insanları trollediğiniz için Catnap sizi cezalandıracak.
Hayır, hayır, hayır.
Gökçe abla.
Kaç Tombiş, kaç Tombiş.
Gökçe amla keşke trollemeseydik.
Ah, ah. Buraya gel, buraya gel Tombiş. Havuzun içine saklan, buraya gel.
Tamam geldim geldim geldim.
Bunlar ne yapıyor arkadaşlar? Dur tekrardan şöyle Game Mode üçe geçelim. Heh, tamam. Ne yapıyor bunlar ya?
Nefes alamıyorum daha çok nefesimi tutamıyorum.
<laughs> Havuz içinde saklanılır mı? Akılsızlar ya.
Daha fazla dayanamayacağım Tombiş. Nefesim tükendi. Tombiş dışarı çık, boğuluyorsun. Tombiş çıksana dışarı.
Ay, ay Gökçe abla.
Ah,
İşe yaradı Gökçe abla. Avucun dibinde durmamız işe yaradı. Bak gitti gördün mü? Bizi arıyor her yerde.
gitti. Ya o ne demek ya?
<laughs>
İyi insanları trollerseniz başınıza dert olurum. Ayrıca Gürol da bizi çok trollüyor.
<laughs> Arkadaşlar bunlar gittiğimi zannediyorlar. Havuzun içine girmişler, nefesini tutuyorlar. Bir dakika. Şimdi Gökçe Tomuş kesin odaya gelecekler arkadaşlar. Ben tekrardan şöyle görünür olalım bakalım. Tamamdır.
Gökçe abla. Gökçe amcanın odasına gidelim. Telefon verelim Gökçe abla. Gökçe amca gelsin Catnap'e söylesin. Olur mu?
Allah!
Benden kaçamazsınız.
Olamaz.
Ha ha ha. Her daim peşinizde olacağım.
Tombiş dur. Yakınlaştırdı. Aa, olamaz, olamaz. Kaç Tombiş, çektim fotoğrafını.
Gökçe abla kaç! Fotoğrafı çektim fotoğrafı çektim kaç!
Kaç, kaç, kaç.
Vaa! Gel buraya Tombiş.
Vay Gökçe abla beni yakalayacak!
Seni yiyeceğim.
Tombiş kaç. Hayır, uzak dur Tombiş'ten, uzak dur.
Ha ha ha. Seni de yiyeceğim Gökçe, seni de yiyeceğim.
Aa, aa, al çektim fotoğrafını.
Gökçe abla kaç! Gökçe abla kaç!
Kaç Tombiş, kaç Tombiş, kaç Tombiş.
Kaç içeri kaç içeri!
<laughs> Tekrardan şöyle game mode'a geçelim.
Ah, Tombiş bu bizden ne istiyor?
Tamam.
Olamaz. Tombiş bu bizim işimizi bitirir. Tombiş bu bizi mahveder. Ne yapalım biliyor musun? En iyisi Ahmet abinin yanına gidelim.
Kaybolmuş.
Ne diyorsun? O bize yardım etsin.
Ahmet abimi. Tamam Gökçe abla, Ahmet abinin yanına gidelim. Polis Ahmet abi bize yardım edebilir.
Allah, polise gidiyorlar arkadaşlar. Durun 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 abi. Polise giderse her şey vallahi karışır. Tekrardan şöyle şurada görünmez olalım. Tamam şöyle işte oldu. Bunlar gelsinler, tam da buradan korkutacağım arkadaşlar onları. Bakalım neredeler? Aha geliyorlar geliyorlar geliyorlar.
Gökçe abla koş. Gökçe abla koş valla koş.
Tombiş koş Tombiş.
Aa, burada.
Aa, Tombiş.
Nereye gidiyorsunuz siz bakalım?
Aa, Gökçe abla altıma yaptım valla, bir yerde çıktı önüme.
Tombiş ben de fotoğrafını çektim. E, bizden uzak dur tamam mı Catnap? Yoksa seni mahvederim. Duydun mu? Mahvederim. Hem de sana sprey boya sıkarım.
Sen beni mi mahvedeceksin Gökçe ha? O zaman sana şimdi uyku atıyorum.
Hı?
Al bakalım uyku dumanı.
Aa, olamaz. Tombiş.
Gökçe abla, Gökçe abla kaç, Gökçe abla uykuyu ben attım.
Tombiş.
Gökçe abla nefes alma valla yoksa uyuruz.
Ah, ah. Almıyorum Tombiş, almıyorum. Ah, Tombiş bunun derdi ne?
Tekrardan görünmez oldum.
Tombiş bizi polise falan götürtmez bu. Koş eve gidelim. Her yerin önüne bir şeyler koyalım. İçeri giremesin.
Bence de eve engel koyalım, çabuk çabuk koş. Gökçe abla koş olalım. Uyku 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 kokusu attı bize, gördün mü uyku dumanı? Uyku dumanı eğer solursak Gökçe abla halüsinasyon görürüz.
Gördüm Tombiş. Ay çok korkunç.
Arkadaşlar tekrardan şöyle görünür olalım evin içinde. Tamamdır.
Gel buraya. Şimdi Tombiş ne yapacağız biliyor musun? Buraya koltuk koyacağız.
Ne, ne, Gökçe abla.
Ha ezik gelemez ki.
Arkana bak. Arkana bak.
Hı? Ha? Aa, Tombiş, Tombiş.
Aa, Catnap'ten kaçamazsınız. Ha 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 ha.
Bir kere uzak dur, uzak dur Tombiş, beni kovalıyor bu. Ha? Bu da ne?
Ha ha.
Olamaz.
Gelin buraya. Sizi öldüreceğim.
Hayır hayır olamaz, uzak dur benden, uzak dur dedim sana.
Arkadaşlar Tombiş nerede? Aha Tombiş orada.
Sakın gelme. Sakın gelme. Sopayla vallahi kafana vurayım seni, duyuyor musun? He?
Ben de senin o mor rengini pembe bir spreyle boyarım.
Ha, Gökçe abla bu.
Hı?
Hareket etmiyor.
Çaktım yine arkadaşlar, bir anda korkutacağım şimdi bakın. Baba.
Tombiş evet ya hareket etmiyor. Neden hareket etmiyor acaba? Ben gerçekten anlamadım.
Alo.
Hey buradayız.
Alo. Gökçe abla bu dondu.
Alo.
Gökçe abla.
Hmm, evet.
Arkadaşlar donduğumu zannediyorlar baba baba. Bak şimdi bir anda korkutacağım.
Gökçe abla vallahi dondu la bu. Allah Allah.
Dondu tabii bize. Korkusundan dondu. Kas katı kesildi. Tombik, Tombiş.
<laughs> Game mode'a girdim tekrardan.
Tombiş, Tombiş buraya gel. Tombiş buraya gel. Tombiş.
Aa, Gökçe Abla altıma koşuydum korkudan.
Tombiş Allah cezanı vermesin. Catnap yerine senin osurunun kokusu öldürecek bizi. Şuraya saklan, şuraya saklan.
<laughs> Bunlar yine saklanıyor arkadaşlar. Bunlar yine saklanıyor. Durun. Şöyle yapacağız. Bu sefer arkadaşlar tam da şöyle ağacın orada belireceğim. Şöyle tamamdır. Bakın şimdi bunlar buraya gelince görecekler beni.
Tombiş bizi burada var ya hayatta bulamaz, hayatta bulamaz bizi.
Bence de Gökçe abla.
Bak.
Bizi bulamayacak. Ha?
Tombiş, Tombiş, Tombiş
Gökçe abla ne buldu?
Artık kaçışınız yok.
catnap.
Ha ha ha! Gelin buraya.
Hayır, uzak dur bizden. Ne olursun uzak dur. Ne istiyorsun bizden?
Ha!
Git dedim sana, git dedim sana.
Gökçe abla! Gökçe abla! Gökçe abla yardım etsin bize lütfen. Allah'ım lütfen sen bize yardım et. Bu catnap bizi öldürecek.
Kimse size yardım edemez. Catnap sizi yiyecek. Gürol'u trollemeyecektiniz.
Hayır.
Ha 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 ha.
Bir daha söz trollemeyeceğiz Catnap. Yemin ederim trollemeyeceğiz.
Valla valla yemin ederim bir daha trolemeyeceğiz Gökçe amcayı.
Lütfen bizi rahat bırak.
Tamam. O zaman sizi öldürmemi istemiyorsanız bundan sonra Gürol sizin kralınız olacak, tamam mı?
Hı? Kralımız mı? Ben böyle bir şey hayatta müsaade etmem.
Aynen ben de etmem. Ama Gökçe abla bizi yiyebilir.
O zaman iyi uykular, sizi yiyeceğim.
Tamam. Tamam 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 tamam. Söz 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 söz.
Tamam.
Ee, Gürol bizim kralımız bu saatten sonra.
Valla Gökçe abla işte kabul et kabul et kabul et kabul et. Evet.
Evet, kralımız.
Gö Gökçe amca bizim kralımız.
Tamam, sizi yalnız bırakıyorum.
Gökçe abla gitti valla.
Hı?
Allah'tan kabul ettik.
Arkadaşlar bunlar benim.
Tombiş Allah'tan kabul ettik. Ee, ama...
Bunlar kabul etti arkadaşlar. Bir dakika hemen şöyle tekrardan şöyle havayı bir gündüz yapalım arkadaşlar. İşte oldu. Tamamdır.
Ha? Tombiş hava gündüz oldu. Bu sefer bence kesin gitti. Ucuz yırttık yani.
Evet. Gökçe abla valla. Valla ucuz ettik biliyor musun?
Arkadaşlar tekrardan şöyle Game Mode bire geçelim.
Ee,
Tamamdır. Eski halime dönüşeyim. Artık ben bir kralım. Şimdi gideceğim, kapıyı çalacağım bakalım. Tık tık tık. Kapıyı açar mısınız?
kapı çalıyor Tombiş, kapı çalıyor.
Ee, Gökçe amca geldi Gökçe amca.
Ha?
Ee, merhaba kralımız.
Gürol.
Ne isterseniz yapayım.
Merhaba kralımız.
Merhaba merhaba.
Merhaba.
Ne oldu size ya? Böyle siz niye bana böyle davranıyorsunuz? Daha demin trollemiyor muydunuz siz beni he?
Ee, seni trollemem. Ay, trollemiyorduk kralım, trollemiyorduk. Hmm, kralım ne ister bizden? Söylesin bakalım.
Hmm, ben ne isterim? Tombiş ne yapıyor?
Korkudan çişimi yaptım ne Gökçe amca tutamadım. Demin catnap geldi.
Catnap mi? Ne saçmalıyorsunuz ya? Neyse ben kralsam o zaman. Ee, ben şöyle bir oturayım şuraya. Tombiş gel bakayım buraya, beni bir eğlendirsen.
Ee, benim eğlen, seni nasıl eğlendirebilirim kralım?
Ee, böyle eşek gibi beş defa anırırsan gerçekten de çok gülerim.
Tamam. A, i, a, i, ben bir şeyim, ben bir şeyim.
<laughs> Oh, sen ne gülüyorsun be? Tombiş benim şaklabanım. Hadi git sen de bana git hamburger ve kola getir.
Tamam.
Hızlı ol.
Ee, tamam kralım, tamam kralım. Ee, sana gününü göstereceğim.
Hadi bakalım Tombiş, sen de şimdi havlamaya başla, tamam mı?
Tamam. Av, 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 av. Kralım avlıyorum, av.
Havlamaya devam et. Gökçe sen de hamburger hazırla. Ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Av, av. Tamam da Tamam değil.
Tamam kralım.
Hadi avla bakalım. Sen de yemek hazırla Gökçe. <laughs> İşte böyle trolleni trollerler arkadaşlar. Nasıl oldu ama intikamımı çok güzel almadım mı? Neyse sakın arkadaşlar catnap'e dönüştüm yorumları yazmayın, yoksa Gökçe Tombiş okursa vallahi beni mahvederler. O zaman biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim arkadaşlar. Solda ve sağa giden video çıktı. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayın, tıkla tıkla. Solda ve sağda bir sende var, tıklayın onlara. Hepinizi öpüyorum. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.